Retro kırlentlerime pompon yapıyorum.
Şöyle tutturup şöyle daha iyi görün. Şöyle sarmaya başlıyorum. Burayı iyice kenara sıkıştırıp sarıyorum. Bu kısımda çok güzel sarmamız gerekiyor. Böyle aralarında boşluk kalmadan ve böyle çok saracağız ki pomponlarımız bu şekilde dursun. Zayıf durmasın.
İpim ince olduğu için iki kat ip kullandım.
Burayı kapatıyorum ve şurayı ben böyle sıkıştırıyorum ki çıkmasın ipimiz. Şöyle bitirdim. Şöyle yine sıkıştıracağım. Kesiyorum. Hali bu şekilde olacak.
Keskin bir makasla kesmeye başlıyoruz.
Şimdi buradan bir parça ip kesiyorum. Şöyle yeterli olur. Şimdi bu ipi şu boşluktan geçirip düğüm atacağım. Şimdi bu şu şekilde geçirip sıkı bir düğüm atıyorum. Şöyle. Aynı zamanda bir de burasından geçireceğim. Yani düğümü sıkılaştırmış olacağım. Bu şekilde. Bir de daha sağlam olsun diye bir de buradan geçireyim tersinden. Buradan bir tane daha sıkılaştıralım düğümümüzü. Bu şekilde şöyle kırpıklar oluşacak her yerde. Şimdi bunları açıyorum. Bir de buradan açıyorum. Bunu da ortadan çıkarıyorum. Şöyle. Bunu da oradan çıkarıyorum. Ama şurada sıkılaştırdıklarımızı elle açmamız gerekiyor. Bu şekilde. Ve böyle pomponumuz oluşuyor. Şimdi şuralarını makasla düzelteceğiz. Şöyle. Yani bunlar biraz sıkıntı olduğu için altına poşet koyabilirsiniz. Ben video çekiyorum diye şu an koymadım ama normalde ben poşet koyuyorum. Sonra temizlemesi zor oluyor. Evet, pomponlar da böyle bu şekilde pomponumuz. Şöyle tuttuğunuzda şuraları mesela biraz daha yamuk. Mecburen yani ipler üst üste geldiği için yamuk olması normal. Üzülmeyin, düzeltilir. Pomponun güzel olması gerekiyor bence. Yani böyle yoğun olması gerekiyor. Pompon cılız olunca yastık kendini göstermiyor. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu şekilde bunları da böyle buralara tutturuyoruz. Böyle. Sonuçta şöyle oluyor. Şöyle. Hoşçakalın. Bu kadar. Kolay.